Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlerle Tuyuğ, Rubai, kıta arasındaki farkı anlatmış olalım. Dostlar biliyorsunuz ki önceki videomuzda ne yapmıştık? Tuyuğ ve Rubai arasında farkı anlatmıştık. Bu videomuzda yanına bir de ne aldık? Kıtayı almış olduk. İsterseniz bildiğimiz yerden başlayalım. Tuyuğ ve Rubai'den başlamış olalım. Dostlar ne yapıyorduk? Önce bize verilen bir şiirin divan edebiyatı ürünü olup olmadığını anlıyorduk değil mi? Daha sonra aruz mudur değil midir ona bakardık. Şimdi şuraya bir dörtlük yani dört mısra çizmiş olalım arkadaşlarım. Ne yapardık bunun bir rubai olması için arkadaşlarım? Onun 12 ve daha fazla heceye sahip olması gerekiyordu. Peki tuyuğ olması için ne gerekirdi? Bunun 11'li hece ölçüsüne sahip olması gerekirdi. Diğer bizim pratik yöntemimizin hangisinin olduğunu söyleyecek olursak, üçüncü heceye bakardık arkadaşlar. İlk dizedeki üçüncü heceye bakarız. O üçüncü hecemiz kapalı mı açık mı bir bakalım. Arkadaşlar kapalı dediğimiz şey neydi? Ünsüz harflerdi. Açık dediğimiz şey neydi? O da ünlü harflerdi. Dostlar kapalı bir harf ile hecemiz bittiyse üçüncü hecemiz o tuyuğ idi. Eğer ki bizim üçüncü hecemiz açık ile bitmişse yani ünlü ile bitmişse arkadaşlarım bu rubaidir. Peki şiirden değil de bilgi olarak sorulursa arkadaşlarım buradan da ortak özelliklerle başlayarak söyleyelim. Evet ikisi de AA, XA ile yazılır. İkisi de mahlas kullanılmaz. Farkı arkadaşlar milletinde gizlidir. Tuyuğ T harfinden hatırlayın. Türk menşeli bir divan edebiyatı ürünüdür. Rubai ise İran kökenlidir arkadaşlar. İran edebiyatından bizim edebiyatımıza geçmiştir. Peki bir ekstra bilgi verecek olursak nedir? Tuyuğ biliyorsunuz ki Türklerin kazandırdığı bir yöntemdi. Kimdi bunlar en güzel örneklerini veren? Kadı Burhanettin ve Nesimi'ydi. Azeri edebiyatında tercih edilen bir yöntemdi ve bir nazım biçimiydi. Rubai ise arkadaşlarım İran edebiyatına gelmişti. Haliyle de İran edebiyatındaki en önemli temsilcisini bir hatırlayalım. Kimdi? Ömer Hayyam. Arkadaşlar Ömer Hayyam'dan sonra bizim edebiyatımızda en önemli temsilci ise Azmizade Haleti'ydi. Azmizade Haleti'ye aynı zamanda hangi unvan veriliyordu hatırlayalım. Hayyam-ı Rum unvanı veriliyordu. Neden? Çünkü Ömer Hayyam ve Rubailerini çok iyi temsil ettiği için. Peki bir kıtaya geçelim. Arkadaşlar kıta çok basitti. Tuyuh'tan ve Rubai'den hemen farkını ortaya koyardı. Nerede? Kafiye şemasında. İlk kısma bakalım. X ile başlar arkadaşlar. X, A, X, A gördüğümüz yerde bunun bir kıta olduğunu hemen anlamamız gerekir. Diğer bilgiler ise evet bu da mahlas kullanılmıyor. Zaten mahlas kullanılmamasından dolayı diğer türlerle karışır ve tarih düşürme dediğimiz yöntem yani ebced hesabıyla tarih düşürme yöntemini kıtalarda çokça görebiliriz dostlar. Peki bu videomuzu da bu şekilde sonlandırmış olalım. Tuyuğ ve Rubai kıyaslamasını izlemediyseniz lütfen izleyin arkadaşlar.